Rüstem Paşa'nın yokluğunda dikkatli olmalıyız. Gözünü dört aç. Yarın büyük gün. Bakalım Kapudan Paşa ne karar verecek? Sulhe mi? Yoksa harbe mi?
Göreceğiz sultanım.
Bu Nazenin denilen hatunu takip ediyorsun değil mi Sümbül?
Evet sultan.
Sümbül,
Sultan.
neyin var? Neyi düşünüyorsun yine?
Haremin işleri işte sultanım. Başka ne olabilir ki?
Ben nereden bileyim? Nicedir halin bir tuhaf. Bir sıkıntın mı var? Söyle.
Hadiselerden mütevellit bir hayli tedirginim. Sular bir türlü durmak bilmiyor. Nereye kadar gidecek böyle?
Şikayet mi ediyorsun?
Haşa sultanım. Ben haddim olmayarak sizi ikaz etmek istedim. Daha itidalli olmak da icap eder. Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Hünkârımızın kılıcı tepemizde sallanıyor. Ya onların kellesi gidecek ya da bizimki.
Rabbime dua ediyorum ki o kılıç hünkârımızın elinde olsun hep. Eğer Mustafa'nın elinde olursa neler olur biliyorsun değil mi? Teker teker boğdurur oğullarımı. Beni eski saraya yollarlar. Ne sultanlığım kalır ne de gücüm. O yüzden bırak da o kılıç sallansın tepemizde. Öleceksem de bir sultan gibi ölmek isterim. Fahriye,
Emredin sultanım.
al bunu. Şehzademize gidecek. Cihangir, nedir bu halin?
Babam. Babam Mustafa abimden Ali Ağa'yı saraya getirmesini emretmiş.
Bu ne demek?
Anlaşılan hünkârımız hükmünü verdi. Yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak. Hünkârımız Şehzade Mustafa'ya en münasip cezayı bulmuş.
Hakkı haliniz var sultanım. Ali Ağa'nın idamında şehzademizin vazife alması mühim. Zira bu Yeniçeri ile şehzade arasındaki ittifaka büyük bir darbe vuracaktır.
İnfaz ne vakit?
Birazdan divan meydanında infaz edilecek sultanım.
Mustafa'nın yüzündeki ifadeyi görmek istiyorum. İnşallah Şehzade Mustafa hünkârımızın ikazını idrak eder de askerler arasında bir mesafe koyar. Yeniçeriler de hadlerini bilirler. Aksi takdirde ne ilk olur bu ne de son.
Yeniçeri ağasının bu şekilde infaz edilmesi tehlikeli bir vaziyetin tohumlarını atabilir.
Kimin haddine Sultan Süleyman'a isyan etmek? Sultanım,
Allah rahmet eylesin.
hünkârımızın emriyle öldürülen bir haine ne vakitten beri rahmet okunuyor sultanım?
Hain olduğu için değil Hürrem. Rüstem Paşa'ya hürmet etmediği için idam edildi. En azından söylenen bu değil mi?
Bu sizin için kafi değil mi? Rüstem Vezir-i Azam. Aynı zamanda benim zevcim.
Bu cihette düşünecek olursak herkesin idam edilmesi lazım Mihrimah. Zevcini validenden başka seven yok. Sen bile sevmiyorsun.
Mihrimah, Fatma Sultan'a neler anlatıyorsun sen?
Ne anlatacağım validem? Bu bir sır değil. Herkes nasıl evlendirildiğimi biliyor zaten.
Mustafa'yı daha ne kadar ağırlayacaksın sarayında?
O benim abim. İstediği kadar kalabilir. Ben bunda bir sakınca görmüyorum.
Görmen de mümkün değil zaten. Çünkü benim gözlerimle bakmıyorsun. Onun masum olduğunu, bütün suçun yanındaki kadınlarda olduğunu sanıyorsun ama yanılıyorsun. Mustafa abin cevaz vermese hiç kimse bana saldırmaya cüret edemez.
Eğer böyle düşünecek olursak, abime yapılan saldırıya kim cevaz verdi peki?
Ne demek bu?
Kimse masum değil validem. Siz nasıl kendinizi haklı ve meşru görüyorsanız, onlar da öyle görüyor.
Hala anlamıyorsun değil mi? Mesele ben değilim. O çok sevdiğin abin paşalarla, yeniçerilerle gizli gizli buluşup babanı tahttan indirmek için uğraşıyor.
Vaziyeti öğrendim. Sandığınız gibi değil. Kapudan Paşa'nın kızı için.
Sen de o yalanlara inandın. Aklını başına topla. Baban büyük bir ihanetle karşı karşıya. Mustafa donanmayı Yeniçeri yanına almış. İsyan hazırlıkları yapıyordu. Lakin ben oyunlarını bozdum. Hünkârımız onların gerçek yüzünü gösterdi.
Mustafa ne zaman gidecekmiş? Bir haber var mı?
Henüz yok ancak eli kulağındadır.
Bir an evvel sancağına gitsin. Haddinden fazla kaldı zaten. Evlatlarımı bana karşı zehirlemesinden, kışkırtmasından endişe ediyorum.
Bu o kadar kolay değil sultanım.
Neyse ki Fatma Sultan'dan kurtuluyoruz. Düğün hazırlıkları tamam değil mi?
Merak buyurmayın.
Hatun'un doğumuna ne kadar kaldı?
Ebe kadın 2 ayı bulur dedi. Sultanım, şehzade doğarsa ne yapacağız?
Validem.
Cihangir, sen dairene git. Ben birazdan geleceğim. Şehzadem, ne vakit gideceksin sancağına? Mahidevran Sultan merak etmiştir.
Hünkârımız biraz daha kalmamı istediler. Ben de bu kıymetli vakti kardeşlerimle geçiriyorum.
Aldığın her nefesin kıymetli olduğu doğru. Allah muhafaza. Ali Ağa'nın yerinde sen de olabilirdin.
Görüyorum ki hayal kırıklığına uğramışsınız.
Bu işlerin öyle kolay olmayacağını bilecek kadar tecrübem var. Bundan sonrası mühim. Şüphe bir kurt gibidir. Bir kere musallat oldu mu insanı içten içe kemirir. Hele ki mesele sadakatse. İbrahim Paşa nasıl infaz edildi sanıyorsun?
Daha dün bana attığınız ok, masum bir hatunun ve karnındaki evladımın ölümüne sebep oldu. Bu mu? Yere göğe sığdıramadığınız sadakatiniz bu mu? Ne yaparsanız yapın, sizi bekleyen akıbetten kaçamazsınız. Bir gün gelecek, kaderiniz benim iki dudağımın arasında olacak.
Fatma Sultanımız taze gelinler gibi. Pek bir hevesli.
Neşenin, eğlencenin sultanı diye boşuna dememişler kendisine. Lakin bu kadarını ben de beklemiyordum.
Aklında bir şey var belli ki. Sizce payitahtta kalmanın bir yolunu bulmuş olabilir mi?
Nikah kıyıldı. Eli mahkum gidecek. Aksi takdirde itibarını yerle bir ederim.
Doğuma az kalmış. Baksanıza, hatunun karnı burnunda.
Ne oldu Sümbül? Neyin var?
Sultanım.
Ölü görmüş gibisin.
Biraz öyle oldu. Mermer Köşk'ten geliyorum. Fatma Sultanımızın kocası huvel baki. Sizlere ömür.
Nasıl olmuş? Dur dur. Ben söyleyeyim. Zehirlenmiş mi?
Yok, zehirlenmemiş. Lakin takdiri ilahi demek de güç. Vallahi sultanım nasıl desem. Haşa huzurdan. Kırkından sonra azanı anca teneşir paklarmış zaten. Mustafa Paşa'mız yemiş yemiş macunu, ekmeği, böreği, çöreği. Yaşı da var. Durum malum.
Fatma Sultan'dan korkulur Sümbül. <laughs> 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. <laughs> Ona yaraşır bu cinayet.
Tekrar dul kaldığına göre artık saraydan ayrılmaz.
Zaten maksadı da buydu. Hay Allah. Olan adamcağız oldu.
Fatma, başın sağ olsun.
Siz olmasanız ne yapardım hiç bilmiyorum hünkârım. Bir başıma kaldım.
Olması söz. Ben buradayım. Burası senin de sarayın. İstediğin kadar kal.
Bu büyük acınızı teselli edecek bir laf bulamıyorum sultanım. Allah sabır versin. Dayanma gücü versin.
Sağ ol Hürrem. Sen de ne kadar çok istemiştin tekrar bir araya gelmemizi. Kader işte. Alnımıza ayrılığı yazmış bir kere.
Nereden çıktı Kütahya'ya gitmek şimdi? Bayezid mi istiyor?
Giderken söyledi. Mutlaka gel diye. Hem ben de istiyorum ne vakittir gitmeyi. Kütahya'dan Manisa'ya geçerim belki. Biraz dolaşmak, uzaklaşmak iyi gelecektir bana.
Şimdi sırası değil. Münasip bir vakitte birlikte gideriz.
Validem, ben beklemek istemiyorum. Malumunuz vaziyetim nedeniyle bir sancağa tayin edilmiyorum. Hal böyleyken bu sarayda bir mahkum gibi yaşamaktan sıkıldım. Bu kadarını çok görmeyin bana.
Ben müsaade etsem bile hünkârımız müsaade etmez.
Sultanım, Manisa'dan mektup geldi. Nurbanu Hatun yazmış.
Ver. Cihangir.
Yüzünüz güldüğüne göre havadis iyi sultanım.
Nurbanu'yu seçmekle en doğru karar vermişim. Bir iki ayda Selim'i düzelttiği gibi üstüne bir de gebe kalmış. Nihayet aslanımın bir çocuğu olacak.
Gözünüz aydın.
Sağ ol. Uzun yıllardır öyle korkuyordum ki çocuğu olmayacak diye. Fahriye, işitmeyen kalmasın. Soyun oğlumdan devam edeceğini anlamalı herkes.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, ben de sizinle konuşmak için yasınızın bitmesini bekliyordum.
Benden kurtulup ne yapacaksın Hürrem? Ne güzel bak, renk getirdim hayatına. Sevişmek varken savaşmanın ne lüzumu var?
Merak etmeyin. Sırlarınızı ifşa etmeyeceğim.
Bir lütufmuş gibi söyleme. Paşa rahmetli oldu. İspat etmen artık mümkün değil.
Bu arada Cihangir'i gördüm az evvel. Kütahya'ya gitmek için hünkârımızdan izin istedi.
Haberim var.
Hünkârımız münasip buldu. Birkaç güne Huri Cihan'la birlikte gidecekler.
Huri Cihan mı?
Aslanım onunla birlikte gitmek istemiş. Fena mı? Yanında yoldaş olur.
Sultanım, saçınız.
Ne oluyor hatun? Nedir bu alametler?
Onu ben değil, siz söyleyeceksiniz sultanım. Siz ne görüyorsunuz?
Bu kadar kafi. Kaldırın şunları.
Korkmayın sultanım. Aksi halde
Sultanım ne gördünüz?
bir şehzade doğacak. O şehzade tahtın ve cümle Osmanlı mülkünün sahibi olacak sultanım. Hanedan-ı Ali Osman o şehzadeden devam edecek.
Kes sesini! Çık git! Bir daha da gelme! Doğuma ne kadar kalmış malumat versin.
Sultanım, hünkârımız Şehzade Mustafa'yı huzuruna çağırdılar.
Falcının laflarına itimat etmeyin sultanım. İstikbalde ne olacağını Allah'tan gayrı kimse bilemez, göremez.
Nihayetinde olmayacak şey değil. Ya bu ihtimale razı geleceğiz ya da ihtimali ortadan kaldıracağız.
Sultanım, sultanım! Nazenin Hatun doğuruyor.
Fahriye, kıyafetlerimi getir. Bulduğunuz kız çocuğunu getirdiniz değil mi saraya?
Sümbül'ü almak için Mermer Köşk'e gitti. Ancak bir işe yaramayacak sultanım.
Kıyafetlerimi getir.
Fatma Sultan Hatun'u kendi dairesine almış.
Biliyordum. Bu meseleye de burnunu sokacağını biliyordum. Kıyafetlerimi getir.
Sultanım sakin olun. Ne olur öyle yapmayın.
Ne yapayım peki söyle. Ya şehzade doğarsa? Mustafa'nın gölgesi bile beni endişelendirmeye yetiyorken bir de başka bir şehzadeyle mi uğraşacağım? Bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak. Gerekirse o Fatma Sultan'ı odadan zorla çıkarırım.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Sultanım.
Allah bağışlasın hatun. Bir şehzade daha doğmadı. Lakin ay yüzlü bir sultanımız oldu. Maşallah. Adı ne Afife Hatun?
Raziye Sultan.
Raziye. Allah nazarlardan saklasın. Süleyman.
Selim'in yaptıklarını duydun mu?
Hayırdır inşallah.
Çarşıda tebdil gezerken bir esnafın ölümüne sebep olmuş. Daha da fenası hadiseyi örtbas etmeye kalkmış.
Emin misin bundan?
Kadıya şikayet etmişler. Lakin ne hikmetse şikayet geri alınmış, şahitler de susturulmuş.
Hadisenin nasıl olduğunu bilmiyorum lakin Selim durduk yere kimsenin canını yakmaz.
Selim'e ayyaş demiş, gafil. Kadın düşkünü demiş. Yazık. Bir şehzade böyle mi anılmalı?
Hiç kimse benim oğluma iftira atamaz.
Hürrem.
Hataları var. Lakin bu çirkin ithamları zinhar hak etmiyor. Uzun zamandır şaraptan uzak duruyor. Hareminin nizamını bizatihi sağladım. Yakında baba olacak.
Her ne sebeple olursa olsun bu yaptığı kabul edilemez. Benim evlatlarım adaleti sağlamaktan kaçarlarsa ben kullarımın adaletime riayet etmelerini nasıl beklerim? Ruzu mahşerde Cenab-ı Hakk'ın yüzüne nasıl bakarım? Bu dünyada nizamı nasıl sağlarım?
Şehzadeler elbet hata yapar Süleyman. Her biri senin aklına ve alakana muhtaç. Selim'in üzerindeki mesuliyet büyük. Tecrübesiz. Mustafa bile yaşına ve tecrübesine rağmen nasıl hatalar yaptı gördün.
Her hatanın bir bedeli vardır Hürrem. Evladım dahi olsa ben bunu hoş görmem, gereği neyse yaparım. Hiç kimse benim adaletimi gölgeleyemez.
Al bunu, Nurbanu'ya gidecek.
Emredersiniz sultanım. Sultanım mazur görün lakin pek keyifsiz görünüyorsunuz. Sizi ne üzdü öyle?
Selim Manisa'da bir hadiseye karışmış. Nurbanu meselenin kapandığını söylemişti. Lakin hünkârımızın kulağına gitmiş. Ben de hatuna dikkatli olmasını yazdım. İkaz ettim.
Anladım sultan.
Sümbül,
Emredin sultanım.
bundan böyle Selim'le Beyazıt'a dair her haberi evvela ben işiteceğim. Onlardan gelen her mektup evvela bana ulaşacak.
Sultanım nasıl olur? Hünkârımızın onca adamını nasıl atlatırız?
Lokman'a söyle.
O icabına bakar.
Emredersin sultan.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Aklını mı yitirdi?
Şehzade Selim Hazretleri mi?
Hem Selim hem Bayezid. Bu dava meselesinden sonra Bayezid gizlice Selim'in sancağına gitmiş. Selim de vaziyeti teferruatıyla yazmış.
Sultanım ne yaptınız? Hünkârımıza gidecekti o.